Herkese merhabalar. Bugün size Kral marka Bigmax X modelindeki havalı PCP tüfeğin kutu açılımını yapacağım. Öncelikle kutusundan bahsedeceğim. Plastiği son derece kalitesiz. Gelirken kırmalar oldu. Ortadan, kenarlardan kolay kırılabilen bir kutu. Tokaları da aynı şekilde hemen dağılmaya müsait tokaları var. İki tane tokası da kırık geldiği için kendimce bir metalle uyarlama yaptım tellerle ki görevini görsün diye. Kutuyu açıyorum. <clears throat> Evet. Öncelikle içerisinden bir adet hem tripod hem tutamaç görevini gören 22 milimlik altındaki raya takılan bir aparat geliyor. Güzel, kaliteli bir ürün. Şöyle ayarlı düğme var. Bastığınız zaman açılıyor. Ayarlayabildiğiniz demir ayaklar çıkıyor. Güzel bir tripod görevi görüyor. Bir kutu içerisinde de 3 adet şarjör çıkıyor. Bir adet alyan ve tüfeğimizin kendisi çıkıyor. Üzerine ben 6.24-50 dürbün taktım. Ray 22 milimlik ray mevcut. Ona göre tüfek dürbünleri ayaklarını tercih edebilirsiniz. Üzerinde karbon fiber kaplama olarak geliyor. Çok güçlü bir tüfek. PCP'ler arasında en güçlülerinden diyebilirim. Hem arkada hem önde 300'lük tüpleri mevcut. Burada dolum yapabileceğiniz girişi mevcut. Gaz göstergemiz alt tarafta ve yaprak tetik mevcut. Hemen sağ tarafını çeviriyorum. Burada da kurma kolumuz. Tutması çok kolay. Kullanışlı. Güzel. Alt tarafı da plastik bu arada. Burası plastik bir malzeme. Hafif olsun diye yapılmış. Çünkü iki tüp ağırlık yapıyor yeterince. Arka tarafında dipçik de ayarlanabilir bir mekanizma koymuşlar.
Hemen ön tarafında da çıkarılabilir bir ucu var. Moderatör isterseniz sessizlik için koyabilirsiniz, takabilirsiniz. Çünkü ciddi muazzam bir sesi var. Çok güçlü. Anlatacaklarım bu kadar kutu açılımında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle yakın bir çekim de yapacağım kapatmadan.